Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Hem dolar kurunun günümüzdeki durumundan dolayı hem de çok fazla deste, çeşit, model ve markası olmasından dolayı özellikle yeni başlayan arkadaşlarımızın deste seçiminde çok fazla zorluk çektiğini görüyorum. Dolayısıyla bir seri başlatmaya karar verdim. Bundan böyle bir aksilik olmadığı sürece her pazar burada ikişer tane desteği derinlemesine inceliyor olacağız. Burada ama deste incelerken sadece tek bir sorun yaşıyor olacağız. Ben bütün koleksiyonumdaki destelerden çıkan jokerleri arkadaşlarıma dağıttığım için %99 oranında jokerleri fotoğraf şeklinde size gösteriyor olacağım. Ama onun dışında destelerden çıkan gimmick kartları, yani double backer olur, blank kart olur. Hiç bilmeyen arkadaşlar için mesela şu mesela bir double backer'dır. İki tarafı da sırt dizayn basit olan kartlara double backer diyoruz. Blank kart dediğimizde bildiğiniz boş kart. Hangi desteden hangi gimmick kart çıkıyor bunları da size elimden geldiğince gösteriyor olacağım. Şimdi bu iki desteyle başlamayı uygun gördüm. Çünkü Stargazer serisini hem ben tasarım olarak hem de cardistry ve kart sihirbazlığı uygunluk olarak çok beğeniyorum. Zaten ben koyu temalı desteleri çok seviyorum. Bunlar da iki tane koyu temalı deste. Bunlarla başlıyor olacağız. Ama bu kanalın neredeyse tüm içeriklerini siz yönetiyor olacaksınız. Dolayısıyla önceden görmek istediğiniz bir deste varsa da tabii ki koleksiyonumda bulunuyorsa veya imkanım dahilindeyse öne çekerek size o kartları daha önceden tanıtmak isterim. Gördüğüm kadarıyla ağırlıklı insanlar şu Nebula destesini daha çok seviyorlar. Ama ben Observatory'yi daha çok sevdiğim için Observatory ile başlıyor olacağım. Daha sonrasında Nebula'ya geçiyor olacağız. O zaman dilerseniz Observatory ile deste incelemesi videomuza başlayalım. Dediğim gibi genelin aksine ben bu desteği daha çok sevdiğim için Observatory ile başlıyor olacağım. Ama ilk başta bir kutu inceleyelim. Şimdi Stargazer dediğim gibi serinin ismi. Bu serinin altında birkaç tane daha deste var. Klasik Stargazer vardır mesela. Stargazer New Moon vardır. Stargazer Starlight vardır. Veya Sunspot vardır gibi. Elimde bulunan destelerden tabii ki ilerleyen dönemde Stargazer serisine ait de farklı desteleri tanıtıyor olacağım. Şimdi Bicycle 1885 yılında kurulan bir deste firması. Dolayısıyla 1885 yılından itibaren hizmet verdiklerini söylüyorlar. Ortasında destenin maçasıyla aynı dizayn. Altında Stargazer, altında da Observatory Playing Cards şeklinde kutunun ön kısmı. Kutunun arkasında ise kartların arkasıyla aynı tasarım. Bicycle kartlarında genel olarak böyledir zaten. Bunu ilerleyen dönemde konuşuyor olacağız. Destenin alt kısmında barkod, destenin üretim yılı, USPCC yani United States Playing Card Company, işte tüm hakları saklıdır gibi ibareler. Yan tarafta Air Cushion Finish, Made in USA. Bu arada bu finishlerin ne olduğu ile ilgili de dilerseniz ileride kısa bir video çekeriz. Amerika'da üretilmiştir vesaire. Kapak kısmında herhangi bir şey yok.
Flap dediğimiz şu kısımlarda herhangi bir figür yok. Kutu içeriği de bu kadar. Şimdi kutuyu bir kenara koymamız gerekirse direkt deste tanıtımından başlıyorum. Bu desteği çok sevmemin sebebi hem kenarlardaki şu açık renk detayı hem de mesela şöyle bir fen açtığımızdaki görünümle bu feni tersten açtığımızdaki görünüm aynı olmamış oluyor. Ben dediğim gibi özellikle kardistille uğraşan arkadaşlar beni daha iyi anlamış olacaktır. Ama bu olayı çok seviyorum. Zaten bu destenin renk paletini de ben çok seviyorum. Dolayısıyla bu desteği şuna göre daha çok seviyorum. Bu detayı da 75. kez söylediğime göre kartları tanıyabiliriz. Genellikle birçok destede özel olan as maç astır. Ama bu destede, daha doğrusu Stargazer serisinin neredeyse tüm destelerinde bütün aslar özel. O yüzden şöyle bütün aslara bir gelmemiz gerekirse Karo as ve sinek as'a bakacak olursak burada hepsi büyük tasarım. Unique Design, Custom Design olarak da geçer. Maç as, yine USPCC ve kupa as şeklinde bu kartları görmüş oluyoruz. Bunlarla aynı tasarım yine kartlar 10'a kadar devam ediyor. Jack, Queen ve King. Yine maça benzer şekilde. Renk paleti pembe ve beyaz. Arka tarafı koyu temayla işlendiği için Jack, Queen ve King şeklinde olmuş olacak. Bu desteden de bir tane double backer çıkıyor. Yani iki tane sırt design, yani iki tarafında da sırt design basılı. Şöyle bir tek kart hayal edin. Double backer dediğim budur. Az önce de örneğini vermiştim. Destenin Joker ama ilk başta intro kısmında bahsettiğim gibi elimde bulunmadığı için şu anlık sadece şu destenin Joker'inin görselini görüyor oluyorsunuz şu anda. Birazdan Nebula için de aynısını yapıyor olacağız. Özetle bu deste bu şekildeydi. Ya zaten handling'e bir en son değinmek istiyorum. İki desteye beraber. Bir nevi küçük karşılaştırma da yapmak istiyorum. Dolayısıyla Observatory'ü burada kapatıp direkt Nebula destesiyle devam edelim. Kart yapısı neredeyse Observatory ile birebir aynı olduğu için sadece Nebula özelinde tasarımsal farklılıkları konuşuyor olacağız. Ama önce bir kutu tasarımı. Şimdi Bicycle since 1885. Bunu 50 yaşına da gelseniz since 1885 diye okuyacaksınız. Stargazer Nebula Playing Cards şeklinde. Yan tarafta Air Cushion Finish Made in USA. Diğer tarafta keza aynı şekilde. Ve destenin alt kısmına geldiğimizde genellikle deste sınırlı üretim bir deste ise veya herhangi özel bir kişi tarafından dizayn edildiyse o kişiye bir atıf yapılır veya özel bir deste ise toplamda kaç tane üretildiği genellikle destenin altında yazar. Burada en üst satırda ona güzel bir atıf görmüş oluyoruz. 2021'de üretilmiş bir deste.
Bu arada bu altta gördüğünüz 2021 elimdeki destenin sadece üretim yılını verir. Hani Nebula 2021'de üretilmeye başlamıştır anlamına gelmemiş oluyor. Bilmeyen arkadaşlar için bunu da söylemiş olalım. Yine USPCC tüm hakları saklıdır Made in USA şeklinde. Flap kısmında herhangi bir şey bulunmuyor. Bazı flaplerde figür yer alıyor çünkü. Ve seal'da şu siyah kısımda yine Bicycle'ın alışkın olduğumuz seal'ı. Kutu tasarımı bu şekilde. Kutuyu atlattıktan sonra yine Stargazer serisinden farklı bir deste gördüğümüz için asları tahmin ediyor olacaksınız. 4 tane custom design dediğimiz as, Karo as, Sinek as, Kupas ve Maças. Bu arada bu destenin hem ön tarafında hem arka tarafında şöyle beyaz beyaz noktalar vardır. O destenin tasarımından kaynaklı. Bu detaya da dikkat eden arkadaş olursa söylemiş olalım. Yine koyu temalı bir deste. O yüzden renk paleti birebir aynı Observatory ile. Yine benzer şekilde işleniyor. Şöyle tüm desteği zaten. Observatory'de çok yakın bir versiyonu gördüğümüz için buraya biraz hızlı geçmek istedim. Bu destenin kartları da bu şekildeydi. Sadece dediğim gibi Joker kısmını tekrar hatırlatmam gerekirse bu destenin de tabii ki Jokerleri elimde olmadığı için Jokerlerin şu anda ekranda fotoğrafını görüyorsunuz. Ayrıyeten bu desteden Jokerler ve reklam kartlarıyla beraber bir tane double backer çıkıyor. Yani şunun şöyle tek kart olduğunu düşünün. Bununla ilgili de bu arada dediğim gibi tekrardan bir video yapıyor olacağım. Double backer nasıl kullanılır gibisinden. Şimdi bu desteden de bahsetmiş olduk. Sadece iki desteği karşılaştırdığımız, yani tabii ufak nüanslarla karşılaştırıyor olacağız. Ve kartların tutuşundan, yani handling dediğimiz kısımdan bahsetmeden önce size siyah destelerle ilgili genel bir üzücü bilgi vermek istiyorum. Siyah destelerde bir süre sonra kenarlarda şu tip bir renk atması olur. Bu er geç olur. Siz kartlara ne kadar dikkat ederseniz edin yaşanacaktır. Şöyle mesela Faro Shuffle yaparken kartların köşesi falan zarar görecektir. Bu tabi gözünüzü korkutmasın. Bu çok eski bir deste olduğu için, çok sık kullandığım bir deste olduğu için bu şekilde. Ama siz dikkat ederseniz bunun yarısı kadar bile hasar vermezsiniz. Sadece bu detayı da belirtmiş olalım. Bir süre sonra böyle bir şey yaşandığında en azından ilk benden duymuş olun istedim. Şimdi isterseniz dediğim gibi kısa bir toparlama yapalım, bir özet geçelim. Daha sonrasında da iki desteği karşılaştırarak videoyu bitirmiş olalım. İki destenin de tasarımını görmüş olduk. Genel bir karşılaştırma yapıp özet geçmeden önce handling dediğimiz deste tutuşlarından bahsediyor olalım. Dediğim gibi Stargazer kartları genel olarak diğer Stargazer destelerinde de böyledir. Kartlar ince olduğu için hem alışması rahattır. İlk başlarda hareketleri çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ama ince kartların ömürleri bir tık daha kısa olacaktır. Zaten kartların kenarlarındaki şu beyazlamadan bahsetmiş olduk. Benim bu iki deste arasında hangisini tercih ettiğimdeki cevabın Observatory olmasının sebebi de sadece destenin tasarımından kaynaklı. Dediğim gibi kartların zaten Yapısı, kalitesi, incelik, kalınlık vesaire açısından hiçbir farklılık yok. İçerikleri bile aynı. Hani jokerler de birbirine benziyor. Sadece double backer'lar da hatta aynı. Hani birer tane double backer çıkıyor anlamında söylüyorum. Sadece dediğim gibi tasarımsal olarak Observatory'yi daha çok seviyorum. Zaten aynı serinin desteleri olduğu için başka herhangi bir farklılık bulunmuyor. İnce kartlar dediğim gibi çok rahat bir şekilde hem fen açabileceğiniz hem cardistry'den çok fazla anlamasam da cardistry hareketlerini rahat yapabileceğiniz kartlar bunlar. O yüzden başlangıç için mutlaka önerdiğim kartlardan iki tanesi olmuş olacaktır. Dediğim gibi tasarımsal olarak Observatory bir tık daha önde ama siz hangi desteği daha çok beğendiğinizi yorumlara belirtebilirsiniz. Bu video bu şekilde olsun. Hatalarıyla, eksikleriyle bir video olmuş oldu. Serinin ilk videosu olduğu için. Bu konuyla ilgili mutlaka yönlendirmenizi bekliyorum. Çünkü bu konu benim çok önemsediğim bir konu. Çünkü deste almamız çok rahat olmadığı için, hani internetten alışveriş yapma şansımız yoksa hele sıfıra yakın olduğu için hani deste konusunda çok seçici olmak zorundayız. Başta ekonomik sebeplerden dolayı. O yüzden bir deste alırken iyi karar vermek zorunda kalıyoruz. Ve ben elimden geldiğince desteleri tüm detaylarıyla göstermeye çalışıyorum. Nebula ve Observatory bu şekildeydi. Yine dediğim gibi her pazar bu desteleri yenilerini ekliyor olacağız. Ve size daha fazla desteği tanıtıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.